Şimdi ben anladım onu. Şimdi Mehmet Emin nasıl kıskanıyor, nasıl şey yapıyor, uyuz oluyor.
Senin imani yaşantını ben niye kıskanıyorum?
Sen şimdi kıskanmıyorsun.
Niye nazar ediyorum sana?
Delalete döndüğü zaman benim yaşantımı, istikametimi görüyorsunuz, biliyorsunuz ya. O zaman kıskanma yok. Ama ne zaman kıskanma oluyor ya da ben oluyorsunuz biliyor musun? Hidayete dönünce.
Şu an
Ha, hidayetlenmeye başladığı zaman insan nefsi, şeytan öyle çalışıyor, kurnaz. Hidayetten çevirdiği zaman bana buğz edersiniz.
He.
Çünkü işitmek istemediğiniz nasihat ediyoruz, tamam mı?
Geliyor.
Hakikatler işitmek istemiyor insan. Delalettesiniz diyorum. Ne demek biliyor musun? Allah'a yüz çevirdiniz diyorum. Bunu beğenir mi adam?
Yok.
Buğz eder. Anladın mı burayı? Peki o zaman şeytan buğz ettirdi. Aynı şeytan buraya döndüğünüz zaman delaletten şimdi yüz çevirdin şu anda. Gene kalbini Allah sana doğruyu gösterdi. Duyguyu verdi. Sen onun peşine geldin, derde geldin. Şimdi sen kovalamaya başla. Bu sefer kıskanma ve ben olmaya çalışmaya başlayacak. Şeytan boş durmuyor.
Vay arkadaş.
Buradan çevirdiği zaman buğz ettiriyor. Bu tarafa çevirdiği zaman nazar ettiriyor, haset ettiriyor.
Beraber
Anladın mı? Bak şeytan boş durmuyor.
yani bana
Ama bu imtihandır. Öğreniyorsun bak işte. Öğrene öğrene doğruyu Allah Celle Celaluhu kalbe nakşediyor.
hiç sormamıştım ben.
Sen bunu öğreniyorsun ya şimdi, işittin ya. Şimdi ne olacak biliyor musun? Bu tarafa dönmeye başla. Bunu fazla yaşamayacaksın.
Mehmet abi de seviyor.
Esfelin olmadığın için fazla yaşamayacaksın. İlmi aldın.
He.
Esfelin olursan sıkıntı. Esfelin zaten bize döndüğü zaman şeytanla geldiği için
Esvel'in seninle bir işi yok herhalde. Esvel'in seninle bir işi yok herhalde yani.
işte bak esfelini Allah bize çevirdiği zaman %90'ı şu halde geliyor. Şeytanlarla geliyor. Otomatikman benden bir şey öğrenme derdi yok adamın. Benden çıkan bilgiyi çalmanın peşinde. Bak kardeşim, şeytan gökten gelen bilgiyi çalmanın peşinde. Şaka gibi ama gerçek. Aynı şeytan da delalete attığı zaman insanı bana şey yapar, buğz ettirir.
Şimşekler falan diyorlar.
Çünkü niye? Delaletli adam sever mi? Sevmez hidayetli adamı. Kaide böyledir. Veli de sevemezsin. Mürşidi de sevemezsin. Kaidesi bu. Şimdi bu tarafa döndürdüğü zaman da bak emmare ile esfelin arasındaki farkı anla. Esfelin Allah için kalbi bize çevrilmiyor.
Tamam.
Şeytan ile geliyor. O adam bize nazar ediyor, haset ediyor, artı bilgi çalıyor. Bizdeki bilgiyi şeytandan alamıyor. Burayı anladın mı kardeşim?
Hı.
Şeytan kafasını da o yüzden karıştırmıyor. Uyanmasın keriz, bulanmasın deniz.
Anladım dedim de anlamamışım ben. Anladım derken şey oldu.
Bak şimdi bir daha anlatayım. Bak şimdi esfelin değilsin. Burayı anladın mı?
Tamam, bu evet.
Emmaresin.
Tamam, anladım.
Sorduğun sorunun da cevabını anlatıyorum 2 saattir.
Tamam. Anlamadım ama.
Anlatıyorum.
Tamam.
Delalete döndüğün zamanlar var ya, bizden uzaklaştığın zaman, bizi işittiğin zaman, gördüğün zaman, aklına geldiği zaman bize buğz etmekle mükellefsin.
Tamam. Evet. Ben kendim şahsım yapmadığımı düşünüyorum.
Ya zaten ama zaten yaptığını anlatıyorum.
Yapmadım mı yoksa yaptım?
Sen ama bunu zaten bilsen ferasetli olursun.
Yaptım diyorsun. Değil mi?
Gerizekalı.
Geçen az önceki.
Ahmaksın ya, bilemezsin.
Az önce.
Tamam.
Şeytanı siz işitemezsiniz.
Tamam.
Anladın mı burayı? Şeytanı siz nereden bileceksiniz? Bilemezsiniz. Ben şimdi sana dönen olayı anlatıyorum.
Olay
Yani biz zaten burada ne anlatıyoruz biliyor musun YouTube'da? Dönen olayları anlatıyoruz. Hikmet anlatıyor. Bunun adına hikmet diyorlar. Yani insanların gözüyle göremediği, kulağıyla işitemediği hakikatleri anlatıyoruz. İşte ona güzel olmasa, nasihat almasam ben nasıl bu istikamette gidiyorum? İlk tövbemden beri dümdüz gidiyorum. Sizin gibi maceralara girmedim. Sizin gibi yaşamadım. <laughs> Farkımız işte burada.
maşallah.
Anladın mı burada ikinci? Bunu şimdi sizin hakikatiniz, nefsiniz de biliyor ya. Sence sever mi?
Yok sevmez.
Delalet satın alan adam otomatikman sevmez.
Yok sevmez.
Burayı anladık mı?
Anladım.
Şimdi öteki türlü bir nesil daha var. Esfel-i safilinler var. Onların gelişi sizin gibisi gibi değil. Onlar evliyaya büründükleri için Murat kullar ya. Bizi onlar beğenemez. Ben günahkarım dediğim zaman bunlar coşuyor. Ondan günahkarım, adam günahsızım diyor. Murat kulum diyor. Ben dedim ki tam tersi günahkarım. Şu nefsim ıslah olmazsa ateşe bile girme ihtimalim kuvvetli. Eslerinde bu inanç var mı? Yok.
Yok abi.
Beğenmiyor beni. Benden çıkanı alıyor. Benim ana peşimde. Burada sen değilsin bak. Buraya dikkatli. Bu esfelini anlatıyorum şu anda. Esfelinleri anlatıyorum şu anda. Onlar bizi beğenmiyor. Bizi yorumluyor, çözüyor, anlama tribindeler. Burayı da anladın mı? Onlarınkisi makbul değil. Eğer uyanırlarsa, tövbe ederlerse, kurtuluş ererler, emmareye geçerler. Seninkisi farklı. Şimdi sen bu tarafa döndüğün zaman bu tarafta nasıl görmedin ya bazı şeyleri, gene görmeyeceksin. Nefsin gıcık olacak bana. Nefsin sen değil. Ruhun değil. Nefsin gıcık olacak. Bir yanın ruhun Allah yardım ediyor, Sultan himmet ediyor diye ruhu canlandırdıkları için ruhu bir an kurtarıyorlar nefsin esaretinden. Ondan dolayı nefis galebesi çok kuvvetli olsa dahi bile işitemeyebilirsin. Zayıf da olabilir. Yani bunu işitemezsin ama yaşanan bu. Çünkü neden? Doğru insanı yanlış insan sevmez.
O kadar.
Nefsin hakikat, biz nefsteniz. Hakikatimiz de bu mu? Allah'ın yardımını almayan nefis, Allah'ın yardımını almıyor ya. Bak ne kadar basit. Bu nefis Allah'ın yardımını alan, sultanın yardımını, himmetini alan bir insanı sevemez.
Adamla yani mümkün değil.
Sevemez. Neden? Adama bakıyor nefis. Lan yaşantısına bakıyor. Bu adam ne dünya kovalıyor ne şey kovalıyor. Garip lan diyor.
Yani yaşıyor.
Adama da Allah ne güzel bakıyor.
Yani,
Adama bakıyor şimdi, bize böyle bakıyor nefis. Lan diyor ne garip diyor. Adamdaki muhabbete bak diyor.
yani böyle baktığın zaman da harbiden kıskanıyor yani.
Adamdaki muhabbete bak.
Öyle ben kıskanmıyorum diye öyle bir dünya yok yani.
He. Adama bakıyor.
En kralı kıskanıyor yani.
Arkadaş yıllardır aynı doğrultuda gidiyor. Garip diyor.
Valla böyle de anlatınca harbiden yani ben şimdi kendi ağzımla söyleyebiliyorum yani.
İlginç diyor. Yani buna, ulan diyor bunun diyor nefsi yok mu diyor. Ulan bu niye diyor dünyayı istemiyor.
Böyle bir kıskanmama ihtimali olan bir insanoğlu yok yani. Ha.
Ya işte otomatikman anlatıyor. Bir zahirde var görükür, herkes yakalar onu. Ama bu manada dönen şey bu. Ama zamanla bunları nasihat ala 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 bilgi olacak, bilgi.
Ya.
<clears throat> Şu anda alan oluyorsun. Bak emmare dedin değil mi? Geldin mi? Levvameye seni Allah çekti. Bak anlık ama.
Öyle mi? Ha öyle.
Orada tutmayacak seni. Tekrar gerisi geri ayrıldığımız zaman neye düşeceksin?
Ben gideceğim.
Emmareye düşeceksin.
Dünyaya düşerim.
Emmareye düşeceksin. Emmareyi unutma. Sen emmaresin ya, sarhoşsun. İki çay ver. Sarhoş insan gibisin. Yani bir böyle kalbine Allah yardım edecek ya.
Gelecek.
Bir böyle neşeleneceğim, bir böyle sofilik isteyeceğim. Ama bazen nefsin galebe edecek. Tekrar başlayacaksın. Şöyle de olsa, böyle de olsa. Unutma.
O anda evet tamam.
Bu senin hakikati. Burayı anladın mı? O zaman yanaşacaksın. Yanaşırsan abi çok gene başladı, kalbim dünyaya döndü.
Geldi abi.
Bak kitabı uydun. Bana geldi.
Aa,
Yani bu bak şikayetler, sıkıntılar kendinden üstündeki insana söyleyeceksin. Hiç unutma bunu.
ya abi çözemiyorsun be.
Aşağı söylersen, senin gibi bir insana söylersen Allah sana şifa vermez.
Ha. Kendi kendine de vermeyecek. Vermedi.
Kitaplar bunu emreder.
Hı.
Ama sen kendinden üstün, Sofilikte de senden üstün olduğum net. Mürşide yakın olduğum net. Allah'a yakınlığı bilmem, hakikati bilmem. Belki Allah Celle Celaluhu sizi daha çok seviyordur, bilmem. Sonunu bilmiyorum bak, bu itikattir. Ama görünen şu anda ben size abi.
Ya görünen evet. Evet. Baş tacısın.
O zaman beni kurcalamadan ne yapacaksın? Söylediklerimi yapacaksın. Dalma, tekrar Muhammed Emin oldun, gafile düştün mü?
Yani, evet.
O zaman SOS çekeceksin. Yani aklını, Allah sana bunu hatırlatacak bak ama.
Abi yetiş. Hayır.
Hatırlattığı anda koşarak böyle geleceksin.
Bazı ya boş ver gibi bir şey olacak o zaman olmayacak.
O işte o zaman ya onu uyarsan nefs uydun.
Onu yaparsak
Bak onu yaptın, nefs uydun, 3 ay sonra gelirsin.
aynen.
3 ay sonra bir günah çıkartmaya gelirsin.
3 aylık pozisyonlarımız tamam.
Kayde böyle. Kayde. Ama yok artık yeter diyorsan Allah da bunu kabul etmeye başlarsa bu sefer gene gaflete düşeceksin, unutma.
Diyorum. İnşallah. Tamam.
Bu şeylerden ilk nasihatım neydi? Sakın oyun oynama.
Tamam evet.
Oyun çocuk işi.
İyi yani.
Ciddi kuruluştayız biz. Allah'ın sevmediği işlerden. Neden biliyor musun? Ben bir sofi için isterim ki en az 200-300 okusun günde. Şimdi işte ağır geliyor, memursun.
Tamam. Tamam.
Bize Allah kolaylık veriyor, farklı bir şey.
O. Aynen.
Ama hiç yokken bak oyuna verdiğin zamanı muhasebe yap.
Abi 3 okursun o zaman yani.
Bak oyuna verdiğin şey kendine şunu söyle. Ben hidayetli insanım, ben ne yapıyorum ya?
He.
Kur'an-ı Kerim okusam gözlerim şifalanacak, kalbim duraklayacak.
Var.
Ben gidiyorum onun peşinden gidiyorum. Bak oyunun tehlikesi şu.
Bunu diyememek de ne kadar kolay.
Oyuna girdiğin zaman aklın ve iraden kilitleniyor. Yani Allah'ı düşünemez.
Allah'ı düşünemez. Bilakis neyi düşünecek Allah sana? Gafleti sen işledin. Allah yarattı mı?
Evet.
Yarattı, oyuna girdi. Ne yapacak biliyor musun Allah bana? Komple oyun içinde devamlı kalbime kadın, yani eş olabilir, çocuk, hep sıkıntı gösterecekler bana. İş, güç, darlık. Bak bak, şeytan artık iş başında. Neden? Sen Allah'ın hidayetli kulusun. Gidiyorsun kıymetli vaktini
Boş, çok acayip.
Allah'ın sevmediği işe veriyorsun. Gördün mü şimdi inceliği? Sohbete gitsen bak şimdi nasıl geldin şimdi sohbet aldın. Şu anda en az itikat olarak 10 tane temel kaide kalbine girdi.
Elhamdülillah.
Şimdi oyuna düştüğün zaman da bunun zıttını yaşatıyor Allah sana. Çünkü gazaplanıyor.
Beş.
Sevmiyor.
Oo.
Ben niçin dimdik gidiyorum gördün mü şimdi?
Evet.
Dimdik niçin gidiyorum gördün mü?
Evet.
Çünkü sadık olacaksın. Hidayetine sadık olan kazanır benim kardeşim.
Tamam.
Öteki türlü de bu nasihatleri aldıkça coşacaksın. Çünkü niye? Allah'ın istediğini yapıyorsun. Ötekinde şeytanın istediğini yapıyorsun. Burayı anladın değil mi?
Anladım.
Öteki türlü ben iddia ediyorum. Sen gerçek manada hidayetine dön, hayatın değişecek. Rızkın da artacak. Bak iddia ediyorum. Allah sana hiç beklemediğin yerden ikramda bulunacak.
Bunu bana kaç kere söyledin biliyor musun?
Söyledim. Çünkü niye?
Bunu bana 500 kere söyledin.
Allah'ın vermek. Bak Allah Sofi'ye muamelesi farklı.
Ulan insan para için gider şu hidayetinin peşine ya.
Allah'ın
Para için bile gitmiyor.
kardeşim bak acayip ama güvenmiyor.
Ne olur abi ya.
Allah zaten nefisi iman tam etmiyor ki.
Aa, aa.
Kamil değil. Bizim de sıkıntımız neydi? Hastalıklı nefisiz. Bak Müslümanlar esveli ve emmaredir Müslümanlar.
Vay anasını sayın seyirciler.
Kendini mümin görüyor. Kendini mümin gören nefsinde bilmiyor ya, nefsinde mümin görüyor. Büyük hata burada. O yüzden istifade bizden edilmiyor. Mürşidden o yüzden istifade edilmiyor.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Mürşid var insanda istifade yok. Zikir var istifade yok. Sebebi bu. Kendini mümin gördükçe, Müslüman gördükçe nefsinde öyle görüyorsun ya. Allah dedi ki o nefsi esfelin diyor, emmare diyor. Levame diyor, mulime diyor, mutmain. Mutmaine bürünmüş olduğun için her şey haddi aştığın için perişanlık üzerine. Gördün mü inceliği?
Sus Yani.
Bak bu nasihatler çok kıymetli.
Vallahi çok iyi.
Çok kıymetli.
Vallahi ya.
Ya bu nasihatler insanı cennete sokar.
Yok yani öyle paranın
Allah rızasına ulaştırır, mürşidin himmetine ulaştırır. Öteki türlü mürşid himmet etmiyor kardeşim. Allah Celle Celaluhu kızdıran gazabını çekene Allah, mürşid ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz.
Abi niye bir şey yapsın yani? Resulullah Aleyhisselam yapmıyor.
Bir şey yapamaz. Ha. Yüzünü çeviren kaybeder. Şimdi hidayete de sarıldığın zaman nefis anladın mı? Nefis güvenmiyor Allah'a. Bak nefsin özelliğidir bu. Şimdi ben dindar olsam Allah bana parayı verir mi diyor ya. Bunu işitiyor ya. Aa, diyor. Vereceğini de biliyor. Ama diyor ki şimdi bu vermez. Onu da biliyor. Neden? Dindarlaşırsan paranın da değeri yok ki diyor.
Ha, o tek türlü kullanamayacaksın parayı.
Ha.
Oo.
Şimdi benim hevalarımın, arzularımı yaşattırmayacak ki bana diyor.
Onun peşine gidemeyeceksen paranın ne yapacağım?
Bak nefis bir adım öndedir. Unutma bunu. Nefis ateşe de gideceğini biliyor. Cennetlik nefis cennete gideceğini bilir kardeşim. Kaide budur. Şeytan nasıl biliyor? Şeytan nereye gideceğini bilmiyor mu?
O belli değil mi zaten?
Biliyor. Ya işte neden biliyor biliyor musun? İlmi var, ondan biliyor. Halbuki bak ilimde geldiği zaman bak lanetlenme olayını geç geç.
Lanetlenmiş değil mi abi?
Şeytanın cehenneme gideceğini şeytan biliyor diyorum. Nefsten kaynaklı. Nefsi biliyor.
Ben öyle anlamadım ya.
İnsan da aynı. Oğlum nefis aynı.
Öyle anlamadım.
Şeytandaki nefis bizde de var lan. Neyini anlamıyorsun? Şeytandaki nefis bizde de var. Ukalalık var. Şeytanda nefis. Oğlum şeytan yok mu?
Tamam.
Şeytan diye bakma, nefsi var diye bak.
Hı.
Sana etten kemik mi geçirdi Allah? Ona da ateşten elbise giydirdi.
Evet.
O da keri senin gibi işte ateştenim ateşten, ateştenim ateşten diye dolaşıyor.
Ha. Ha.
O da senin gibi ahmak. Anladın mı burayı? O da senin gibi ahmak.
Hı.
Esfelin olursan şeytanın aynı nefis oluyor. Esfelinlerin nefisleri şeytanın aynı. Ukala. Kendini beğeniyorlar, başkasını beğenmiyorlar. Şeytan da kendini beğeniyor, başkasını beğenmiyor. Aynısı. Ateş ehli. Bütün esfelinlerin nefisleri cehenneme gideceğini biliyor. Ama insanın aklı, şuuru olmadığı için bunu bilmiyor. Nefisten olduğunu zaten bilmiyor ki. Nefis ne bilmiyor ki. İç sesimde iç sesim, duygularımda duygularım takılıp takılıp gidiyor. Anladın mı burayı? Ama hakikate gelen insan bunları işte Allah Celle Celle bildiriyor. Şimdi bildirdiği için de bak ben biliyorum. Bilen oluyorum. Gördün mü? Ukalalık yapmıyorum. Ya kamilim demiyorum. Mutmainim demiyorum. Ne diyorum? Günahkarım. Rabbimden uzağım. O yüzden çok dikkat edeceğim. İstikamet belli.
Evet.
İstikametin dışı da belli. Öğretmiş. İstikametin dışına çıkmayacağım. Nefse uymayacağım. Savaşacağım. Neyle? Akılla iradeyle. Bitti. Bu kadar basit.
Taş taşımayacağım ya.
Anladın mı olayı?
Hı.
Bu kadar basit. Unutma. Nefis gene plan yapacak. Senin nefsin plan yapacak. Demek ki dindar olursam gelebilir.
He.
Bunu muhakkak alacak. Takılma sen. O alacak. Kaydı böyle.
Hı.
Üzülme. Tribe girme. Nefis böyle. Sana ve istikamete girdiğin zaman, hidayetine geri döndüğün zaman Allah senden olacak. Mürşidi salacak sana. Tasmayı da bağlayacaklar ya.
Ha, ne kadar güzel.
O zaman sana kolay olacak. Kolay gelecek. Yoksa şimdi benim gibi yaşamak kolay gibi gözüküyor da değil.
Yok be abi, senin işin zor ya.
Değil.
Hı.
Dışarıdan bakınca davulun sesi hoş gelir derler atasözü.
Ha.
Gerçekten öyle. Dışarıdan bakınca o ne güzel Allah tezgahı kurmuş, yaratmış.
Sadece bak benimle olandan bahsedeyim.
Oh.
Ben diğerlerine de şahit oldum da sadece benimle şu sohbetleri 100 keredir yapıyorsun. Yani
105 kere daha yapacağız. 110 kere daha. Ne zaman teslim olursan hidayetine o zamana kadar. O hidayete teslim olduğun zaman başka sohbetler anlatacağım.
bir insan birisine, baba bile oğluna 2 kere söyler. Hadi olsun 3 kere söyler. Dördüncü artık of ama ne yaparsa yapsın der yani.
Tarikat, tasavvuf böyle bak. Mürşitler bizim babamızdan kıymetli olmasının sebebi budur.
Bu yani demek ki yani sana bunu konuşturtuyorsa bu.
Mürşitler babadan bak. Mürşitler babadan niye kıymetlidir? Baban seni cennete sokmak için çok çalışmaz.
Hı.
Ama mürşitler senin delaletten kurtarıp da Allah rızasına ulaştırmak için seni en son haddine kadar tutarlar, nasihatini ederler. Sofi sofiyle bu şekilde nasihat ettirir, tutarlar. Çok merhametliler. Resulullah kadar merhametli hiçbir insan yok.
Ümmetim de ümmetim diyor mübarek. Bak gördün mü? Yani babamı yiyeyim ben. Anladın mı? Niye Resulullah kıymetli? Niçin bak?
Şerafettin dersin.
Niçin Resulullah anne babadan kıymetli, anladın mı?
Evet.
Seni işin hakikatini bildiği için ateşten koruyor. Ana babalar ateşten korumuyor güzel kardeşim. Hele hele bugün anası babası bir şey bilmiyor ki. Hep dünyalık olsun, hep dünyalık olsun, rahat olsun, hasta olmasın, bilmem ne. Hep bunlar. Gördün mü?
Evet.
Rahat olsun, namazdayız, kabak kaldırmıyorlar. En basitinden. Anneler babalar. En basitinden. Bozuk. Şimdi bu ana baba tamam kıymetlidir. Allah Celle Celaluhu öyle biçmiş. Ama gerçekten kıymetli mi? Değil kardeşim. Ama bak şeyh ne kadar kıymetli. Sabah akşam uyarı gönderiyor. Yapma, etme. Bak şimdi sen normal 5 vakit namazlısın, sofisin. O gaflette de olsan sonuçta sofisin. Bak sofisin sonuçta.
Kılırım.
İbadetini iyi kötü yapıyorsun. Ama onun bak onu diyor ki o seni kurtarmaz diyor. Bak ne kadar merhametli. Ama insan gafil olduğu için avamları görüyor ya, zannediyor ki kurtarır beni.
Şuradaki iki kelamın namazdaki feyzini hiçbir zaman ben bulmadım abi. Yani senin konuşmalarında bir kere öyle bir namaz kılmadım yani.
Bulamazsın. Muhabbet değil midir? İslam nedir? İslam ne? Muhabbettir. Muhabbetiniz yok.
Evet.
Muhabbetli adamla oturuyorsunuz. Tabii ki muhabbetleneceksiniz. Kayda böyledir. Gidersen şimdi bir kumarcı arkadaşın olsaydı ne yapacaktı? Kumar konuşacaktı.
Tamam.
Kumar muhabbetim olacaktı benim diyelim. Sen 2 dakikada bir başlayacaktı. Hadi gidelim kumara. Ya da zinakar olsaydık, gelseydin zina muhabbeti yapacaktık.
Yani kim olursa
Ben seni zinaya getirecektim. Tatlandıracaktım. Ya da işte içkici olsak, uyuşturucu içen olsak ne yapacaktık? Bu muhabbeti diyecektik. Sonra yarım saat sonra Allah bize ne yaratacaktı biliyor musun? Uyuşturucu.
ortamı.
Hadi kalkalım içelim. Bu kaide böyledir. Kime gidiyorsan, kimden oturuyorsan onun dinine tabi olursun.
İyilerle beraber ol.
Onun inanışından tabi olursun. Kaideyi de anladın mı? Bu kaidedir. Kimin yanına gidiyorsan gittiğin insanın inanışına göre muhabbetlenirsin, şekillenirsin. Bu kadar basit kardeşim.
Mis.